Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. iPhone 11 çok severiz. Bu iPhone 11'i satın aldık. Yeni bir seri. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Kripto paralarla ilgileniyorduk. Yeniden 2023 yılında tamir ve inceleme videolarında birlikteyiz arkadaşlar. Al bak sat serimiz değil mi?
Evet, al bak sat.
Nasıl seri? Bu telefonu arkadaşlar 12.000 liraya satın aldık. Bu videoda inceleyeceğiz ve sizden birine vereceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Detaylarını videoda anlatacağız.
Falan.
Profesyonel bir gözle bu telefonu alırken nelere dikkat ettik ya da siz telefon satın alırken ikinci el nelere dikkat etmeniz gerektiğini de anlatacak, değil mi Semih?
Aynen öyle anlatacağım. İlk önce aldığınız yere dikkat etmeniz lazım.
Aynen öyle. Şimdi bakalım.
Aslında cihaz alırken en çok dikkat ettiğimiz şey bizim faturasının olması.
Kesinlikle.
Tabi bazen şöyle de bir durum var. Faturası olup cihazın cacık olma durumu da var.
Yani güvenlik için ve garantisinin devam edip etmediğini anlayabilmemiz için fatura şart. Güvenlik için aslında en önemli sebebi faturanın özellikle premium cihazlarda olması kesinlikle çok önemli.
Evet. Şimdi sim kart da taktık. Tabii ilk önce en önemlisi Wi-Fi'ye bakıyoruz. Ben ilk elime alır almaz True Tone aktif mi ona bakıyorum.
Aynen. Ekran.
True Tone aktif. Yani ekran yan sanayi olsa bile True Tone aktarılmış ama bunun ekranı orijinal. Ondan sonra kasanın şu kenarları, hani şöyle bir oynama bakın, hiç esneme yok bunda. Demek ki daha önceden açılmış da olabilir ama bence bu açılmamış. Şöyle faturası da burada. Biliyorsunuz bunun içinden adaptör çıkmıyor. Kablosunu da bize satan kişi vermedi. Kasayı şöyle yakından göstereyim. İki tane kasada ufak gamzemi diyelim. Bakın şurada bir tane ufak bir çizik var. Ve şurada ufacık bir çizik var. Şurada. Onun haricinde bir soyulma, herhangi bir şey yok.
Evet, hiçbir problem yok. Yani kusursuz diyebiliriz. Arka cam zaten hep kılıfla kullanıldığı için gayet parlak ve çizik dahi üstünde yok.
Tabi arka camda bakın kılıfı da vardı. Ben kılıfını biraz kirlendiği için hem hijyenik değil çöpe attım. Camda ufak tefek kılcal çizikler var. Jelatinsiz kullanılmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama genel olarak iyi. Yani alırken bunlara bakıyoruz. Zaten hattınızı taktığınızda işte şebeke çekiyor mu çekmiyor mu? Sesine bir bakalım. Face ID'ye bakıyoruz. Ha, bu arada piline bakıyoruz. İşte pili servis değil şu anda. Ondan sonra Face ID'yi açalım. Şöyle bakın. Algıladı. Zaten şöyle bir durum var arkadaşlar. Telefon mesela kasası orijinal değilse elinize aldığınızda onu zamanla anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bunun kasada herhangi bir şey yok. Orijinal kasası zaten. Sesi de bu şekilde. Kameralarımıza da bakalım. Bu arka kamerası, ön kamerası. Bir sorun yok. Gayet güzel bakın. Netlemesinde gayet güzel çekiyor. Şöyle. Portre modu falan da aktif. Arkadaşlar zaten faturası olduğu için ve garanti süresi dolmamış. Apple'dan onu sorgulattık. Garanti süresi de devam ediyor. Bir de biz ayrıyetten kullandığımız bir program var. Onu da size daha sonradan anlatırız. Programa cihazı bağladığımızda işte kameralar, ekran, batarya hepsinin seri numaralarını okuyor ve orijinal parça mı takılı üstünde onu belirtiyor. Hatta mesela parça değiştiyse bile orijinaliyle de ya da yan sanayiyle neyle değiştiyse karşısında yazar. Batarya döngüsüne kadar hepsini Program bize söylüyor. Onu daha detaylı bir videoda size nasıl bakıldığını anlatırız.
Aynen öyle. Şimdi gelelim bu telefonu nasıl satacağız arkadaşlar. Telefon bildiğiniz üzere 12.000 liraya satın aldık ve ekstra bir maliyet yapmadık üzerine. Yani ne ekran değişti ne batarya değişti.
Böyle.
Bu haliyle 12.000 liraya bize maliyeti var. Biz bunu sizden birine vermek istiyoruz. Şu şekilde yapacağız. Bir fiyat söylemiyoruz bunun için. Instagram adresini aşağıya bırakırız. Instagram'dan DM'den bizim için en makul teklifi veren kişiye bunu satabiliriz.
Evet.
Bu şekilde yaparız. Neden en makul teklif, en üst teklif diyoruz? Aldığımız parayla da yine kanalımız için harcayacağız. Kanalımızın aboneleri için harcayacağız. Yeni videolar için ve yeni hediyeler için harcayacağız. Bundan dolayı YouTube'da şu an ünlü olmak üzere olan iPhone 11'imizi satın almak isteyen olursa DM'den ulaşabilir. Bizle iletişime geçebilir.
Evet, bu arada Haziran'ın 15'i sanırım. Haziran'ın 15'ine kadar da garantisi var.
Aynen öyle. Güzel bir telefon.
Bataryası 89.
Gayet güzel. Yani şu an bu telefonu sıfır zannedersem 18.000 lira civarı
Ya bazı yerlerde 16,5-17'ye kadar varmış.
var. Ama naylon fatura olması ihtimali var o yerlerin. Dikkat edin, şu ara pasaporta işlenmemiş telefonları da bildiğiniz üzere pasaporta kayıt kapatıldı. Geçici kayıt.
Evet.
Sıfırmış gibi satan yerler duyduk arkadaşlar. Oralardan da lütfen uzak durun. Bilmediğiniz yerlerden özellikle ikinci el telefon kesinlikle satın almayın.
Evet. Buna benzer tamir videolarımız da gelecek inşallah.
Tabii yakında gelecek arkadaşlar. Yine inşallah haftada 2 gün videoya sizlerle birlikte karşınıza çıkacağız. Konuşmaya, cümleye bak arkadaşlar.
He. Uzun zamandır konuşmayınca unutmuş.
Aynen öyle. Kriptolardan dolayı.
Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.